Keşif ekranından herkese merhabalar. Ben uzman diyetisyen Bahtınur Yılmaz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ton balıklı bir tarif yapacağız. Şimdi ton balığını hep genelde böyle salatalarda, sandviçlerde kullanıyoruz. Bu sefer ton balığını ana yemek olarak kullanacağız. Özellikle böyle hani pratik yemekler istiyorsanız, tüm gün çalıştığınız, evde de hiçbir şey yok. Bu tarif tam size göre. Bir de diyet listelerinizde çeşitlilik olması adına bu tarifi mutlaka deneyin. Tarifimiz yine oldukça kolay. Zaten bütün tariflerde kolay olmasına dikkat ediyoruz. Malzemelerimiz kapya biber, ton balığımız var, süzme yoğurdumuz var, kaşar peynirimiz var, sarımsağımız, tuz ve baharatlarımız var. Şimdi önce kapya biberimizi ortadan ikiye ayıracağız ve onu daha sonra fırın ya da airfryer'da biraz kızartacağız. Şimdi kapya biber benim gerçekten çok sevdiğim ve diyet listelerine yazmayı özellikle dikkat ettiğim bir besin. Neden? Çünkü kapya biber özellikle C vitamini açısından oldukça önemli bir besin. Özellikle böyle mevsim değişikliklerinde salgın varken kapya biberi mutlaka öğünlerinize ekleyin. Hiçbir şey yapamıyorsanız sabahları kahvaltıda tek başına bile yiyebilirsiniz. Çünkü kapya biberin içerdiği C vitamini oldukça önemli. Şimdi burada kapya biber ve de ton balığının buluşması neden önemli? Çünkü ton balığının içinde demir var. Bu demir daha iyi emilsin diye aslında kapya biber C vitamini ile beraber destekliyoruz. O yüzden oldukça besleyici bir tarif olacak bizim için. Evet, kapya biberlerimizi ortadan ikiye kestik. Biz şimdi airfryer'da pişireceğiz bunları. Airfryer'imize yerleştiriyoruz. Evet, şimdi içini hazırlıyoruz. Kabak sandal gibi düşünün bunu. Hani annelerimiz kabak sandal yapardı ya. Onun ton balıklı versiyonunu yapacağız aslında. Yağı süzülmüş bir konserve ton balığımız var. Şimdi burada konserve ton balığı konusunda dikkat etmemiz gereken nokta, haftada 2'yi geçirmiyoruz. İçerdiği civa yüzünden ki bize toksik bir etkisi olmasın diye. Eğer gebe ve emziriyorsanız o zaman da haftada 1'i geçirmenizi önermiyoruz. Ama haftada 2 tükettiğinizde de içerdiği omega 3'ler ve besin değerleri açısından oldukça besleyici bir besin. O yüzden tüketebilirsiniz. Tüketmenizde bir sıkıntı yok. Sadece önemli olan sınırlandırmanız. Burada ton balığı ve süzme yoğurdu birleştiriyoruz. Ne kadar kapya biber kullanacaksanız aslında o kadar yapmanız gerekiyor. Şu göz kararı, ben size tam şeyini göstereceğim. Nasıl bir dokusu olacağını, yoğunluğunu. Burada süzme yoğurt ve ton balığı herhangi bir şey olur mu diye düşünmenize gerek yok. Eğer balığınız taze ise yoğurtla beraber tüketebilirsiniz. Özellikle ton balığının da tarihi geçmediyse hiçbir sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir kıvamımız oluyor. Bunun içerisine sarımsak, tuz, karabiber ve pul biber koyacağız. O kadar.
Şimdi bir diş sarımsağımızı da rendeleyelim içine. Karıştırıyoruz hepsini. İç dolgumuz bu şekilde hazır. Şimdi üzerine piştikten sonra kapya biberlerinin içine koyacağız. Bir tur daha pişeceğiz. Üzerine de kaşar rendeleyeceğiz. Kaşarları eriyene kadar pişireceğiz aslında. Şimdi bir yandan da kaşarlarımızı rendeleyelim. Evet, biberlerimiz gördüğünüz gibi böyle biraz renk değiştirecek. Şimdi içerisine karışımımızı koyacağız. Üzerine de kaşar peyniri koyacağız. Evet, iç dolgularını da hazırladık. Şimdi tekrar fırına, airfryer'a vereceğiz. Üzerine kaşar koyup. Tarifimiz bu kadar. Siz şimdi 200 gramlık, biz 50 gramlık ton balığı kullandık. Bir porsiyon için, bir öğününüz için 200 gramlık ton balığını karıştıracaksınız ve yaklaşık 3 tane büyük kapya biber kullanabilirsiniz. Bu tabii kişiden kişiye göre değişiklik gösterebilir. Eğer erkek ve sporcuysa bunun miktarlar arttırılabilir. Daha zayıf bir kadınsa miktarlar azaltılabilir. İhtiyacınıza göre porsiyonlarda değişiklik yapabilirsiniz. Şimdi bir tadına bakalım. Tarif kesinlikle çok güzel, mutlaka denemenizi istiyorum. Eğer denerseniz yorumlarda lütfen belirtin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.